Eğer vücudunuzun enfeksiyonlarla nasıl savaştığını anlamakta zorlanıyorsanız, bu videoyu izlemelisiniz. Haydi, bağışıklığın büyüleyici dünyası hakkında konuşalım. Bağışıklık, vücudunuzun mikroorganizmalara ve yabancı maddelere karşı doğal savunma sistemidir. Yabancı maddeler vücudunuza girdiğinde, bağışıklık tepkisi AVAP olarak bilinen bir tepkiyi tetikler. Bağışıklık bilimine immünoloji denir. Bağışıklık tepkisini harekete geçiren yabancı maddelere antijen denir. Vücudunuz bu antijenleri etkisiz hale getirmek için tasarlanmış proteinler olan antikorlar üreterek savaşır. Vücudunuzda 5 tür antikor bulunur. Bebeği korumak için plasentadan geçebilen tek antikor olan IgG. Yakın zamanda geçirilmiş bir enfeksiyonu gösteren IgM. Vücut salgılarında ve anne sütünde bulunan, bebekleri enfeksiyonlardan koruyan IgA. En kısa ömürlü antikor olan IgD. Alerjik reaksiyonlar sırasında üretilen IgE. Yani bir daha hapşırdığınızda unutmayın, vücudunuzun gizli ordusu canla başla çalışıyor.